Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber NotPixel'deki son durum hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Not Pixel aynı Notcoin'in ilk zamanlı, daha sonra airdrop zamanında olduğu gibi bir üç sıfır atma olayı yaptı. Yani bizim elimizdeki bakiyelerden üç sıfır atılmış oldu ve bu şekilde bizlere token verilmiş oldu. Misal sizde yüz elli bin adet e, NotPixel'in kendi puanından, token'ından varsa artık yüz elli adet var. Bu şekilde bir üç sıfır atma olayı oldu. Bunun bizim için herhangi bir zararı yok. Hatta belki de karı var diyebiliriz. Çünkü üç sıfır atıldığı için arz düştü. Arz düştüğü için de fiyat daha yüksek olacak. Yani değişen bir şey olmayacak aslında bizim için. E, ama en azından burada da yazdığı üzere hesaplaması daha kolay olacaktır. Ve bu güncelleme ile beraber artık elinizde minimum, yani üç sıfır atıldığı için önceden yüz bin e, NotPixel bulunması gerekiyordu ya. Artık airdrop'u sorunsuz bir şekilde alabilmeniz için yüz adet bulunması gerekiyor. Aşağı indirip baktığımızda projenin tokenomics'ini görüyoruz. Tokenomics'i de gayet okey bu arada. iki yüz elli milyon toplam arzımız var. Hani o üç sıfır atılmasından sonrasında bu iki yüz elli milyonluk arzın iki yüz milyonu bizlere dağıtılıyor olacak. Bu iki yüz milyonun da sanırsam yüz seksen ya da yüz doksan milyon adedi bizlere direkt olarak bu NotPixel botunu kullanmış olan kullanıcılara veriliyor. Geriye kalan bir yüzde onluk bir arz var. Bu yüzde onluk arzı da Earn botu aracılığıyla dağıtacaklar. Bu botu zaten daha öncesinde anlatmıştık. E, elinizdeki Notcoin'leri, Dogs'ları, Toncoin'leri vesaire buraya stake ederek e, farklı farklı coin'ler kazanabiliyordunuz. Bir launch pool projesiydi. E, Not, Notcoin ekibinin arkasında durduğu bir, hatta birebir de geliştirdikleri bir launch pool projesi. Bunun aracıyla yüzde onluk bir arz dağıtımı yapacaklarmış. E, yüzde sekizi takıma ayırmışlar. yüzde yediyi marketinge ayırmışlar. Bunu büyük ihtimalle şeye verecekler, borsalara verecekler. Çünkü e, şey kısmında, içerik üreticisi kısmında bir marketing yapmıyorlar diye biliyorum. Zaten ihtiyaçları da yok. E, e, ve yüzde beşi de likiditeye ayırmışlar. Gayet okey bir tokenomics. E, botun içerisinde şu anda giriş yaptığınızda gene e, gördüğünüz gibi bakiyemiz görülüyor. Bende önceden iki yüz kırk yedi bin vardı. Buradan üç sıfır atınca iki yüz kırk yedi kalmış haliyle. E, bu şekilde diyebiliriz. Şuradan airdrop sekmesini e, görebiliyorduk ama şu an kaldırmışlar galiba. Ben dün görebiliyoruz diye hatırlıyorum. Şu an görünmüyor gördüğünüz üzere. Buradan bakiye kısmına tıkladığımızda direkt görünüyormuş o sayfa. Baktığınızda yüz tane pikselden fazla bulunmasını istiyor. Önceden yüz bindi, işte yüz sıfır atılınca böyle oldu. Ve ton captcha görevini yapmamız gerekiyor. Bununla alakalı zaten video çekmiştik. E, nasıl yapacağınızı uygulamalı şekilde anlatmıştık. Buradan isterseniz e, ilerlemenizi story olarak paylaşabiliyorsunuz. E, airdrop cüzdanınız burada görünüyor. Cüzdan değiştirme önceden vardı. Şu an kaldırmışlar ki önceden olan cüzdan değiştirmeyi de kullanamıyormuşsunuz sanırsam. Hata varmış. Bilmiyorum artık. Şu anda withdraw işlemleri açık değil. Açıldığında büyük ihtimalle gene borsalara çekme olacaktır. Borsalara çekme olacağı için de çok sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. E, bu arada şöyle bir detayı e, söyleyeyim. Ha, ha, bunu diyecektim, tamam.
E, <laughs> bunu yapmayın. Niye yapmayın? Elinizdeki Not Pixel bakiyesini e, şey yapabiliyorsunuz. Buraya bağışlayabiliyorsunuz. Notcoin zamanında bu bağışı yapanlara e, bir şeyler verileceği söyleniyordu ama takdiri e, edersiniz ki hiçbir şey verilmedi. O yüzden yapmayın benim tavsiyem. Hani gene yapıp yapmamak size kalmış ama ben bir tane bile göndermeyeceğim. Notcoin zamanında biraz göndermiştik ama hiçbir işe yaramadı. E, şey kısmına baktığımızda şuradan e, dönüşüm oranına baktığımızda burada zaten dönüşümü nasıl olduğunu söylüyor. Az önce anlattığımız gibi üç sıfır atılma olayı yapıldı. Şu an için bildiğim kadarıyla proje bizlere e, normal bu e, puan dönüşümünü yapmış ve ayrıyeten e, para harcamış olanlara da ekstra token vereceklermiş sanırsam. Bununla alakalı bilgiler dolanıyordu etrafta. Ne kadar doğru olduğunu zaten birkaç gün içerisinde öğreniyor olacağız. Eğer işte e, şu market aracıyla falan alım satım işlemleri yaptıysanız, bir şeyler yaptıysanız e, buradan ekstra size token vermesi oldukça muhtemel. Token'ın fiyatı ne olacak? Bununla alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Videonun yorumlar kısmında hep beraber tartışalım. Ben direkt bir fiyat söylemeyeyim. E, çünkü e, baktığınızda e, alacağım market cap'e bağlı bir e, fiyat aslında bizleri karşılıyor olacak ama airdrop olarak sevindirir mi, sevindirmez mi? Hep beraber zaten görüyor olacağız. Ama çok üzeceğini zannetmiyorum. Çünkü Notcoin ekibi eğer bu projeyle bizleri üzerse e, devamında diğer projelere çok da güvenmeyiz diye düşünüyorum. Genel olarak bu video bu kadar. Aklınızda takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.